Ben sizi suçlamıyorum. Sonuçta siz hür iradenizle, haşa irade Allah'ın da, işte cüzi iradenizle diyeyim, oyları Yahya'ya verdiniz mi? Verdiniz. Ama işte ben Büşra kızımız için endişeleniyorum.
Aa, neden?
Şimdi Büşra'cığım, sen benim bacımsın. Eğri oturalım, doğru konuşalım. Şimdi bu Yahya senden istediğini aldı mı? Aldı. Seçimlerden bahsediyorum hocam, yanlış anlamayız. Ama şimdi Allah muhafaza. Yani Büşra'yı ortada bırakır giderse konuşulur yani. Ha ben konuşmam bak. Yanımda konuşulursa onu da pişman ederim ama şimdi ben de her yere yetişemem.
Düğün en kısa zamanda olacak. Siz hiç merak etmeyin.
Yok. Ben zaten hiç merak etmiyorum. Lafın gelişi konuşuyorum canım ben. Yahya'dan da hiç şüphem yok zaten benim. Bakma biz arada atışırız da çok mert adamdır. Çok da iyi bir damat adayı Hüseyin hocam. Vallahi kaçırmayın bu çocuğu. Sizin konuşacaklarınız vardır. Ben müsaade isteyeyim.
Hadi selametle.
Allah'a emanet olun hocam.
Allah'a emanet Beyaz.